Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle beraber hastanedeyim şu an. Yani G T A San Andreas'teyim. Arkadaşlar. Şarjım yedi bu arada. yedi kalmış. Şunu almayalım mı? Bunu almayalım ya. İn. Şu yoldan bir tane araç. Şunu var. Şu üstte açık olanı var. Alalım biz bunu. Polis varmış. Ama polisin ruhu duymadı. Tamam. İyi döndük. Of ya. Bu güzel döneyim dedim yani. İçine etmeyin be kardeşler. Eee, ben buraya hızla geleceğim. Dönelim ve hızla oradan uçalım. Uçalım. Oo. Oha. Çarpıyordum. Çok şek. Çok şekilde hareket edecektim demin. O adam neyle kürekle geliyor. Vay vay vay. Gerçekten vay. Tamam, buradan hızımızı alacağız şimdi. Orada istediğim hareketi yapana kadar durmak yok. Olamaz. Oh no. Kaç. Şunu alacağım. Bunu alacağım. Ya abi. Sinirim oynuyor. Beyaz araba kullanıyorum. Daim beyaz. Beyaz araç. Beyaz. Ve ben kaç tane harcama orada vefat etsem de ben orada istediğim hareketi hala yapmaktasındayım. Yapacağım o hareketi orada. Hadi yol boşken derken.
Hadi. Oho! Şimdi inelim. Çünkü bu araç alev alacaktır. Yalnız ne döndük bunun etrafından be. Değil mi? Efsane döndük bunun etrafından. Neyse, benim yapmak istediğim daha ona benzer ama. O araçta gerçekten biraz fazla becerdik. Hatta biraz fazla değil, bayağı iyi bir beceri gösterdi o araç. Şimdi ise bu araçımızla deneyeceğiz. Ama hızlı bir araç olsaydı keşke. Bunlar çok yavaş oluyor. Ağzını aç. Diye ya. Diye ses mi olur? Tamam, benim olduğum yeri işaretledim. Orayı işaretledim. Şimdi siz düşünün. Siz kaşındınız. Polis de geldi. Kaçış yapalım o zaman. Demek ki G T A San Andreas her bulduğumuz arabaya binecekmişiz. Binecekmişiz. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Siz kime? Oo. Oo, çok güzel döndüm. Çok güzel döndüm. Çarpmalar olmasaydı da güzel olacaktı. Ama güzel döndüm bence. Bence ama o da. Şu aracı şunların ortasında patlatacağım. Ve bunun ateşini kendime alacağım. Arkadaşlar. Ve ateşi yayacağım ama oyunumuz dondu. Ateşi yayınca diğer araçları da buraya getireceğim. Ve diğer araçları da patlatacağım. Bıçağımız da var zaten. Şimdi bu aracın üstüne böyle çıkalım. Arabadan duman çıkartmamız lazım. Şöyle. Arkadaşlar kanalıma abone olun, videoyu beğenin. Ee, bildirimler için yorum yapın. Yani e, fark etmediğiniz şeyler varsa yorum yapın. Benim fark etmediğim şeyler varsa gerçekten yoruma basın. Arabada gıdım şey yok. Sağlam araçmış. Aşağıda azıcık bıçakla deneyelim. Ofo! Böyle fena sokuyoruz araca.
Efsane so şey bıçak yapıyoruz yalnız araca efsane bıçak sokma yapıyoruz. Efsane sokuyoruz bıçağı. Arabadan da dumanımız yavaş yavaş gelmeye başladı arkadaşlar. Yeah. Şarjım bu arada beş. Kapıyı söktük. Farkında mısınız bilmiyorum ama arabanın içinde ayağım var. Bakın. Allah. Kaç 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 kaç. Yes, yes, yes. Şimdi bu ateşten azıcık şöyle şunda yanalım ve şuralara falan gelelim böyle sonuna kadar şuralara. Şimdi buralara yavaş yavaş ateşler büyüyecektir. Evet arkadaşlar, ateşler şu anda bayağı ama bayağı yükseldi. Şuradan azıcık şöyle azıcık alev alalım. Aracımız söndü sanırım. Araç söndü. Ateşler gitmeden o ara, o araç patlıyor. O araç da patladı. Şimdi hemen oraya bu aracı da koymam lazım. Bir facia yaratıyoruz çünkü. Şöyle ateşin içine girelim. Hiç kapağını kapatmak gibi bir gereksinim bile duymadık. Şimdi hemen bu arabayı da ateşe koyacağım. Şöyle çabuk ol. Allah. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Oo arkadaşlar canıma bakın. Oho yeho. Tam istediğim gibi. Tam tam istediğim gibi. O ne oğlum öyle can. Çabuk uzaklaşmam lazım. İşte facia o değil, böyle yapılır abi. Arabadan duman çık, şey, alev çıkar birazdan. Arkadaşlar. Aha çıktı araçtan. Araçtan alev çıktı. İşte facia. Şimdi benim buradan acil olarak uzaklaşmam lazım. Bir araç tarafından ezilelim mi ya? Öyle. Şurada bir anda önüne çıkalım. Hızlı geliyor. Oo, ezilmedim. Çok fazla hızlı gelmesi lazım. Çık. Bu taraftan yapalım. Bu taraftan fazla araba geçiyor. Ette chicken.
Öldürmek istiyorum kendimi. Kendimi of. Oy, arabaya denk geldi. Arkadaşlar adam katil olduk. Çabuk bin arabaya kaç. Çabuk arabaya binip kaçmamız lazım. Arabanın sahibini öldürdüm çünkü. Abi oyun, no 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 oyun, no oyun. No, hadi oyun, hadi oyun. Hadi oyun, yes yes oyun yes. Allah. Ateş almamız lazım oyunun. Arabanın yani arkadaşlar. Çünkü ateş olursa patlar. Patlayınca ev sonu olur. Ve beş ama boss. Motor aldım götürüyorum. İn araçtan. İn, motora binmem lazım. İn lan. Çık. Aha. Gel kanka kaçak. Hadi kanka. Hadi hadi polisler geliyor peşimizden. <laughs> Atladı lan. Lan niye atladın neyse. Hadi yarışıyorum araçla, geçtim. Geçtik. Ay geçtik. Arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Neden benim kanalıma abone olmuyorsunuz? Neden videolarımı beğenmiyorsunuz? O kadar emek veriyorum. Şu adama azıcık yazık değil mi ya? O kadar emek veriyor. Azıcık emeğe saygı. Videomu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atın. Like atmakla ne var yani bu kadar? Ne yani? Canımız mı yükselmiş bizim? Oy oy oy. Canımız çok az, bir motordan fırlasak direkt kepçük oluruz arkadaşlar. Bir üstümüzden bir araç geçerse direkt kepçük oluruz. O yüzden çok iyi kullanmamız lazım. Kepçük, kepçük olmamamız lazım. Ters yönden gitme challenge. Hadi bakalım, ters yönden gidiyorum. Ve şu an biraz sıkıntılı geçiyor. Oho! Tır solluyordu. Arkadaşlar tırın önünü kaldırdım. Ve araç altında kaldım resmen. Neyse, ters yönde gitme challenge devam ediyor.
Uf uf uf. No no no, beni etmeyin. No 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 no. No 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 no. Arkadaşlar ters yönde gitmemi, arabayla yapmamı istiyorsanız like atın. Bu.
Ne?
Yok bir şey. Babaannemler bizde.
Bu kız ne yatıyor? Bunun şeyinde çivi var galiba. Kalk otur.
Arkadaşlar devam edelim. Şöyle. Yalnız çok tır gelmeye başladı.
Başımız ağrıyor. Kalk otur.
Hiç frene basmayacağım demek istiyorum.
Suratını baktı.
Ama istememek de lazım.
Ay, sesi biliyor. Balık ağzını.
Lan azıcık yavaş olun lan. Burada bir insan vardır belki. Niye öldürdünüz? Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Ee, videoma like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın ve yorumları yapın. Ee, G T A San Andreas videolarının devamını gelmesini istiyorsanız ee, like atın. Bu. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.